Bu deplasman maçından puan ya da puanlar bekliyoruz. Maç başladığından itibaren de özellikle oyun ilk yarısında bunu gösterdik. Ama ikinci yarı başladığımızda rakibimiz ilk beş dakika Caner atılana kadar süreçte bize sağlı sollu ortalarla e, hakimiyet kurmayı sağladı. Ama Caner atıldıktan sonra yine e, oyunda üstünlüğü aldık. Hatta iki üç tane yanılmıyorsam net gol pozisyonu da kaçırdık. Tabii son bölümde rakibin en içeride oynaması, hakem faktörünü de arkasına alarak, yani hakem kötü yönetti anlamında değildi, e, bazı pozisyonlarda atarak şu bu duran toplarla gelmeye çalıştılar. E, gol atar, bu arada yine fırsat da bulduk. Gol atacağımız sırada e, gol yedik. Bütün e, ta- takım oyuncularımız inanın e, soyunma odasında, deplasmanda normal şartlarda geldiğimiz zaman e, bir puana bile sevineceğimiz yerde hepsi üzgünler. E, bundan da bir ders çıkaracağız. İnşallah yaptığımız eksiklikleri, hataları da yarından itibaren değerlendirip önümüzdeki haftaki maçımıza odaklanacağız.
Evet, bu maçın özelinde tamamen oyuna adam adama baskıyla başladığımız bir oyun. Bu plan üzerinde rakip kendi yarı sahasında baskı altına alıp kazandığımız toplarla geçişlerle gol bulmaktı. Sağ olsun maçın hakemi, sadece bu maçı üzerinde değil, yani buradaki sıkıntı şu, buna Pendik maçında da değinmiştim. Şimdi değinmeden geçemeyeceğim. Futbolun içinden gelmeyen hakemleri tamamen pozisyonu öngöremez. VAR'daki hakem arkadaşın pozisyonu öngöremez. Yani şöyle bir zihniyet yok. Kafa topuna çıkarken eller kapalı kalacak diye bir zihniyet yok. Böyle zaten topu yükselemezsin. Yani bunu yorumlayamıyorsan bu bir problem. Bizim Van maçında verilmeyen golümüz. Pendik maçı verilen penaltı. Bu maç. Yani bu hep, hep Sakaryaspor'da olacak bir durum değil. Olmamalı. Burası büyük bir camia ve bu kadar kolay bunlar yapılmamalı. Vukovic'in ikinci dirsek teması, ikinci sarı karttan kırmızı kart, VAR'a bile gitmiyor. Aynı pozisyon, Salih'in pozisyonu bizim rakip ceza sahasında oluyor. VAR çağırmıyor. Yani çok fazla şeyle mücadele ediyoruz. İnanılmaz fazla şeyle mücadele ediyoruz. Özellikle ikinci yarı eksik kaldıktan sonra oyuncuların reaksiyonu, oyuna giren oyuncuların katkıları, oyuncuların hepsine teşekkür ettim.
Amaç bu haftanın özelinde önde baskıyla üç haftadır yediğimiz gol sayısını zaten minimize etmek. Bunun çalışmalarını yaptık. Ama gördüğünüz gibi her hafta golü yiyorsun. Yani bunu tekrar çıkarmak için çok daha fazla ve efor sarf ediyorsun. Lig uzun. Gerek yok. Gerek. Her şey yapılacaktır.